Atla atla atla.
Hadi oğlum kar yağıyor gelin.
Ah Kadir stop.
Batıyor.
Atladı amına koyayım.
Ananı sikeyim ben üşüdüm.
Allah Küfür etmesene mal.
Oğlum küfür etme. Furkan.
Yavruları.
Deli Kadir.
Kadir abi şu kuşlara yanına git.
Kerem alsana ellerim dondu Allah aşkına.
Saldırırlar.
Karnım ağrıyor.
Su sıcak.
Tamam sus. Geliyorum Kadir abi.
Cehennem ondan daha sıcak.
Kapatıyorum.
Beni çekme
Kapatma mal.
Elin dondu Semih.
oğlum. Ne?
Kapatma.
Yasin gel tut.
Ah! Vallahi donuyor.
Kapatma.
Kapatma diyor kapatma gerizekalı diyor.
Elimi suya soksana.
Helal helal helal. Yapacağım ama çok çok olmuş.
Düzgün çek Furkan niye almıyor?
Elim üşüyor.
Bir şey olmaz.
Oğlum bir de çıkması var ya.
Şimdi bak Kadir abi çıkıp kafamı yapıp
Yine Ya stop.
Adamsınız.
Kerem ben elimi suya sokacağım. Kadir abi de sıcak.
Hadi bu kadar sıra sende.
<laughs> Allah korusun.
Nasıl yani?
Nasıl yani? Ali.
Demiş alalım sokakta
Emrah Dubai'den selam söylüyoruz.
Babam bizi yer vurdu.
İşte Semih Deli Sümbül Efendi de var.
Yemin et. <laughs> Saygılar.
Ya Furkan beni çek ben de.
Furkan'ı da çek.
İnşallah ayağım kayıp düşmez.
Remi! Yapma oğlum.
Ya Semih cüce kadar boyun var bir
İttirme rahatlayayım mı nasıl?
Kerem beni tutsana şurada elimi suya sok.
Güzel.
Vallahi dondum Kadir abi elim tut donum tutmuyor.
Ha tamam.
Bir şey olmaz bir şey olmaz.
Bu yaşta üşüyorsunuz ya. Kar yağıyor da ne istiyorsunuz?
Kar yağıyor Deli Kadir'in bir yüzmesi yok bu lan.
Ayıp lan size.
Ayıp lan. Emir sen de yüz bakayım şurada.
Sizi boş boşuna mı götürdüm oğlum sahile yüzmek için?
Aha.
Ayaklarımın kapalı oluyor mu?
Su çok sıcak yani.
Kerem. Ayaklarımı öğrenmiş miyim?
İnşallah kere düşersin.
Kerem.
İnşallah amin amin.
Ayaklarımı öğrenmiş miyim kapanmayı?
Bak bakayım ya bakayım.
Az yağ yok kar ya.
Atla Kadir abi.
Öğrenmiş öğrenmiş.
Benim gibi atlasana Kadir abi.
Harbi geri Kerem tutsana elini.
Ben harbi geri zekalıyım he. Niye zaten gerizekalı.
Eldivenle elimi suya sok.
Yavrularım.
Kadir abi hadi ya.
Bakayım.
Tamam tamam bitireyim bekle.